Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bu kadar muazzam iltifata mazhar olacak kadar, yani ne diyelim artık, uç bir nokta, zirve bir noktaya, sıddıkiyet makamına sahip olması dünyada olmasından ötürü. Cennette kalmış olsaydı işte senin benim gibi olacaktı veya ben onun gibi olacaktım. Veya işte böyle yani normal bir insan. Yani hani yere göğe, hani derler ya, yere göğe sığdıramadığımız ve sığdıramayacağımız kadar indilahide Allah katında makbul, avam tabirle devasa maneviyattaki şahsiyetler öyle insanlar olaraktan kalmış olacak. Halbuki bu tarz varlıklar çok. Melekler. Melekler böyle böyle varlıklar. Makamları sabit. Alçalmazlar, düşmezler ama yükselmezlerdi. Yükselmezlerdi. Ama dünya yükselmeye müsait. Çık, rıza ilahi cihetine, Allah'ın rızasını kazan, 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 kazan. Yok mesela önümüzde engel yok. Dur, dur diyen yok. Hani eline mi vurduk derler. Elimize vuran yok. Ayağımıza şeytan nefis var. <laughs> Ayrı yani. Zaten mesele o. <laughs> Ama işte öyle bir şey ki hani geçen hafta mı okuduk? Burada mı? Burada okuduk, evet. Burada okuduk. Yani mesela insan mücadele etse bu konuda, yani içinde acı çekse, ızdırap çekse, yani kavrulsa, ya niye yapamıyorum dese bile terakki ediyor. Hani yapamasa, oldu ki yapamadı. Diyelim ki yapamadı. Yapamasa bile o azmi, kararlılığı, cehdi, gayreti, niyeti bile sürekli defterin dolmasına sebep oluyor. Diyelim ki olmadı, olamadı. Şu sebepten dolayı olamadı, bu sebepten dolayı olamadı. Ama kalben hakikaten onu yaşattı ve yeşertti kalben. Yine o terakki ediyor, yine o yükseliyor. Yine o yükseliyor. Dolayısıyla sınır yok. Hani elinize vurandan kastım bu. Şeytan çeksin dursun. Sen öbür tarafa çekiyorsun, şeytan arkadan çekiyor. Sen bu bir adım atamadın. Örnek olarak daha söyleyeyim. Böyle bir şey olmaz da. Bir adım atamadık. Bir adım ileri o kadar asılıyor ki hain. Bir adım ileri gidemedik. Gidemesek bile biz binlerce, on binlerce adım gitmiş kadar defter amalimiz dolmuştur. Önemli olan o kararlılığı gösterebilmek. Ki böyle bir şey olmaz. Bu kadar isteyen Allah verir. Yani o gün vermez de ertesi gün verir veya daha sonra verir. Yani veya başka türlü nasip eder. O kararlılık cevapsız kalmaz. Evet, demek ki <clears throat> Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkartılması bile böyle mühim ama böyle mühim, bizim için hayati anlam taşıyan bir değer var. Ama kafirlerin ebedi cehenneme girmeleri ve ebedi cehennemde kalmaları ise evet süre kısa olabilir. Bu dünya hayatı kısa olabilir. Kısa bir hayat içerisinde yapılan suçun, işlenen suçun Yapılan hataların neticesinde kısa süreli bir cehennem hayatı, hayır kısa süreli bir cehennem hayatı değil. O kadar kısa süre içerisinde sonsuz bir cinayeti, sonsuz bir hukuk gaspını, sonsuz bir maddi veya manevi zulmü irtikap ettiğinden dolayı ebedi cehenneme girecektir ve ebediyen cehennemde kalacaktır. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli.